Dik silindirin alanı arkadaşlar. Silindirin alan hesabını öğreneceğiz bu bölümümüzde. Evet. Silindirin açılmış hali gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dikdörtgen ve iki tane daireden oluşmaktadır. Silindirimizin yüksekliğini H, H harfi ile ifade edersek, yarıçaplarımızı da R ile gösterdiğimizde arkadaşlar silindirimizin yanal yüzeyinin bir kenarı da bu taban dairemizin çevresine eşit olmalıdır. Yani iki pi R'ye eşittir dikdörtgenin diğer kenarı. Taban alanını arkadaşlar silindirimizin, silindirin iki tane eş tabanı vardır. Tabanların yarıçapı R ise taban alanı pi çarpı R karedir. Yani dairenin alan formülüdür. İki tabanı olduğundan taban alanlarının toplamı iki çarpı taban alan, yani iki çarpı pi çarpı R kare ifadesi ile bulunacaktır arkadaşlar. Gelelim yanal alana. Silindirin yan yüzeyinin alanı açık şekilde görüldüğü gibi dikdörtgendir arkadaşlar. Evet, az önceki şeklimize geri dönecek olursak yan yüzeyimiz bir dikdörtgendi. Bu dikdörtgenin bir kenarı silindirin yüksekliği, diğer kenarı ise taban çevresidir. Dolayısıyla taban çevresi dairenin çevre formülü iki pi r idi. Yükseklik de h harfiyle ifade etmiştik. Yanal alan, yani dikdörtgenin alanı arkadaşlar iki çarpı pi çarpı r çarpı h'tır. Taban çevresiyle yüksekliği çarparak buluyoruz. Silindirin alanı, yani yüzey alanı da diyoruz arkadaşlar. Silindirin alanı iki tabanının alanı ile yanal alanının toplamıdır. Yani tüm alan, yani silindirin yüzey alanı, iki taban alanı yani dairelerimizin toplamı ile yanal alan, yan yüzeydeki dikdörtgenin toplamıdır. Yani alan formülümüz iki pi r kare taban alanları toplamı ve iki pi r h yanal alanı ile ifade edilecek arkadaşlar. Bunu başka türlü şöyle ifade edebiliriz, formülize edebiliriz. Alanımız iki pi r parantezinde iki pi r çarpı parantez içerisinde r artı h ifadesi ile de bulunabilir. Örnek: şekildeki dik dairesel silindirin yarıçapı beş santimetre ve yüksekliği on iki santimetredir. Buna göre silindirin yüzey alanı nedir demiş arkadaşlar. Yarıçapımız beş, yüksekliğimiz de on iki santimetre olarak verilmiş. Şimdi öncelikle taban alanımızı bulalım. Dairemizin alanı. Taban alan Dairenin alan formülü pi çarpı r kare idi arkadaşlar. Pi'yi üç aldık. Yarıçapımız da beş. beşin karesi. üç çarpı yirmi beş o da eşittir yetmiş beş santimetre kare taban alanımız. İkinci olarak yanal alanı, yani yan yüzeyimizi bulalım. Yan yüzey formülümüz taban çevresi iki pi r çarpı yükseklik, yani h idi arkadaşlar. iki çarpı yarı pi'yi üç alıyoruz. Yarıçap beş, yükseklikte on iki. iki çarpı üç altı, altı çarpı beş otuz çarpı on iki. O da eşittir üç yüz altmış santimetre karedir. Bize yüzey alanı, yani tüm alan sorulmuştu arkadaşlar. Yüzey alan eşittir. İki tane dairemiz vardı. Bir tanesinin alanı yetmiş beş ise alt ve üst tabanları toplamam gerekiyordu. iki çarpı yetmiş beş artı üç yüz altmış ilave ettiğimizde yüz elli artı üç yüz altmış olacaktır tüm alanımız. O da eşittir beş yüz on santimetre kare olarak bulunur silindirimizin yüzey alanı. Başka bir soru. Şerif Usta çapı on santimetre, boyu yirmi beş santimetre olan boya rulosu ile bir duvarı boyamaktadır. Buna göre Şerif Usta bu ruloyu on iki kez döndürdüğünde en fazla kaç metrekarelik alanı boyamış olur diyor arkadaşlar. Rulonun duvarla temas ettiği yüzey yanal alanıdır. O yüzden yanal alanı bulup on iki ile çarparak, çünkü on iki kez döndürülmüş, acaba ne kadar bir yüzey boyamıştır onu bulacağız arkadaşlar. Bize santimetre cinsinden verilmiş veriler ve metrekare sorulduğu için en sonda santimetre kareyi metrekareye çevirmemiz gerekiyor. Rulomuzun yanal alanını bulalım. Yanal alan formülümüz arkadaşlar iki çarpı pi çarpı r çarpı h idi. Dolayısıyla iki çarpı pi'yi üç alıyoruz. Çapı onmuş. O zaman yarı çapı r eşittir beştir. Yükseklik de yirmi beş olarak verilmiştir rulomuzun yüksekliği. altı çarpı beş otuz çarpı yirmi beş o da eşittir yedi yüz elli santimetre karedir yanal alanı rulonun. on iki kez döndürüldüğüne göre on iki çarpı yedi yüz elli dokuz bin santimetre karedir. Fakat bize acaba kaç metrekare boyanmıştır diyor. Alan ölçülerimiz yüzer yüzer büyür, yüzer yüzer küçülür idi arkadaşlar. yüze bölersek dokuz bini doksan desimetre kare olur. Bir daha yüze böldüğümüzde sıfır tam onda dokuz metre kare olarak bulunur boyadığımız alan. Uyarı: bir silindir yarı çapı ve çapı boyunca kesilirse dikdörtgen şeklinde kesik yüzeyler oluşur arkadaşlar. Örnek verilmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir silindiri tam ikiye bölmüşüz. Yarım silindir oluşturmuşuz ve çeyrek silindir. Kestiğimiz yüzeyler birer dikdörtgendir. Burada bir dikdörtgen oluşmuş. Burada ise çeyrek silindirde iki tane dikdörtgen oluşmuş arkadaşlar. Yarıçapı R ile ifade edersek burası iki R'dir. Çünkü çapa eşittir. Dolayısıyla kestiğimiz yüzey alanları çap çarpı yüksekliktir. Yüksekliği H harfi ile ifade ettiğimizde bu yüzey alanlar dikdörtgen olduğu için dikdörtgenin bir kenarı yüksekliktir, H'tır. Diğer kenarı da iki R çaptır. Burada iki dikdörtgen var fakat R, R daha iki R yaptığı için iki tane R'dir. O da çapa eşittir. Çap çarpı yükseklik yani iki R çarpı H olarak ifade ederiz arkadaşlar yüzey alanlarımızı. Örnek: şekildeki dik dairesel silindir parçasının yarıçapı sekiz santimetreymiş. Yükseklik de on beş santimetredir. Bu silindirin merkezinden doksan derecelik dilim kesilip atıldığında kalan cismin yüzey alanı nedir deniyor arkadaşlar. doksan derecelik yani bir çeyrek dilim atılmış arkadaşlar. Dolayısıyla geriye kalan açımız üç yüz altmış eksi doksan iki yüz yetmiş derecedir. Dolayısıyla öncelikle alt ve üst tabandaki daire dilimlerimizi bulalım. Taban alan eşittir iki yüz yetmiş çarpı iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı r kare ifadesiyle daire dilimini yani sektörün alanını buluyorduk. iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış doksana böldüğümüzde üç bölü dört olarak sadeleşir. Pi'yi üç aldık arkadaşlar. Yarıçapta sekiz, sekizin karesi. üç bölü dört çarpı üç çarpı altmış dört yapacak. dört ile de altmış dördü sadeleştirdiğimizde on altı, dokuz çarpı on altı o da eşittir yüz kırk dört santimetre kare yapacak bir tabanımızın alanı.
Daire dilimimizin alanı yüz kırk dört santimetre kare. Bir de üst tarafta aynısından olacağı için onu da daha sonra ilave edeceğiz. iki ile çarpacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim yanal alana. Çeyrek dilim çıkardığımız için yanal alanda dörtte bir oranında azalmıştır. Dolayısıyla arkadaşlar yanal alan yine üç bölü dört ile çarpıyoruz. Çünkü dörtte biri çeyreği çıktığı için formülümüz iki çarpı pi çarpı r çarpı h idi. üç bölü dört çarpı iki çarpı üç çarpı yarıçap sekiz, yükseklikte on beş idi. sekiz ile dördü sadeleştirdim. iki kaldı. üç kere iki altı, üç kere iki altı, altı çarpı altı, otuz altı çarpı on beş, beş yüz kırk santimetre kare yapıyor arkadaşlar. Yanal alanımız parça alındıktan sonra oluşan alan beş yüz kırk santimetre kare imiş. Şimdi kestiğimiz yüzeyler de birer dikdörtgendir. Çeyrek dilim çıkardığımız için iki tane dikdörtgen oluşuyor arkadaşlar. Bu dikdörtgenlerin alanı da şu yüzey alanları arkadaşlar sekiz çarpı on beştir. Bir tanesi iki tane olduğu için iki ile çarptığımızda on altı çarpı on beş, o da eşittir iki yüz kırk santimetre karedir. Şimdi tüm alanı bulalım sırayla arkadaşlar, topluyoruz. Tüm alan. Taban alanı yüz kırk dörttü fakat bir de üstte olduğu için iki çarpı yüz kırk dört alt ve üst tabanımız. Yanal alanımız bir bölü dördü gidince beş yüz kırk kalmıştı arkadaşlar. Artı ve oluşan iki yüzey alanımız, onların toplamı da iki yüz kırk idi. iki yüz seksen sekiz artı beş yüz kırk ile iki yüz kırkı topladığımızda yedi yüz seksen yaptı arkadaşlar. yedi yüz seksen artı iki yüz seksen sekiz, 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 sekiz daha on altı, elde var bir, dokuz, on, bin altmış sekiz santimetre kare olarak bulunuyormuş silindirimizin kalan yüzeyinin alanı. Evet, yarıçap uzunluğu on santimetre, yüksekliği yirmi santimetre olan yarıçapı on, yüksekliği yirmi. Dik silindir biçimdeki bir kütükten şekildeki gibi yüz yirmi derecelik dilim kesilerek çıkartılıyor. Kütüğün kalan kısmının alanı kaç santimetre karedir deniyor arkadaşlar. yüz yirmi derecelik kısmı çıkarıldığı için geriye iki yüz kırk derecelik bir merkez açı kalıyor. Öncelikle arkadaşlar yine taban alanı bulalım. Taban alan iki yüz kırk bölü üç yüz altmış çarpı pi r kare. Pi'yi üç alıyoruz.
Yarıçap da ondu. onun karesi. iki yüz kırk ile üç yüz altmış sadeleşirse iki bölü üç çarpı üç çarpı yüz. üçler de sadeleşti. Taban alanımız iki yüz santimetre kareymiş. Çıkartıldıktan sonra yüz yirmi derecelik kısım, yani yüz yirmi derece bir bölü üç demek arkadaşlar. üç yüz altmışın üçte biri çıkarıldığında yanal alan da üçte bir oranında azalacaktır. Yani üçte biri bir bölü üçü azalırsa geriye iki bölü üçü kalacaktır. iki bölü üçünü de şu şekilde buluruz. iki bölü üç çarpı iki çarpı pi üçtü. R'miz ondu. H da yirmi idi. üçler sadeleştirdik arkadaşlar. iki çarpı iki dört çarpı on kırk çarpı yirmi sekiz yüz santimetre karede yanal alanımız oldu. İki tane de dikdörtgen yüzeyimiz oluştu. Bu dikdörtgenlerden birinin alanı on çarpı yirmidir. Ama iki tane olduğu için bir de iki ile çarptığımızda arkadaşlar dört yüz santimetre karede oluşan, kestikten sonra oluşan yüzeylerdir. Şimdi toplayalım. Tüm alan, taban alan iki yüzdü fakat iki tane var. iki çarpı iki yüz artı yanal alanı sekiz yüz bulduk artı dört yüzde oluşan dikdörtgenlerimizin alanı. dört yüz artı sekiz yüz artı dört yüz topladığımızda bin altı yüz santimetre kare bulunur arkadaşlar. Şeklimizin tüm yüzey alanı. Doğru cevabımız C şıkkı olur.